Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Bizi ilk kez izleyenler için çok kısa kendimizden bahsetmek istiyorum. Benim ismim Esen.
Benim de Tarık.
yirmi bir yaşında Mert isimli bir oğlumuz var. Biz İstanbul'dan iki bin yirmi Haziran ayında Muğla Köyceğiz'in çok güzel bir köyüne göç ettik. Bu ikinci evimiz, oradan da buraya göç ettik. Bu kanalı açmaktaki amacımız ise burada yaşadığımız, yani İstanbul'dan çıktığımız günden beri yaşadığımız her şeyi iyi ya da kötü sizlerle paylaşmaktı. Bu fikirde olanlar için bir adım ileriyi görmesini sağlamaktı amacımız. Bu yüzden de videolarımızda her şeyden, yani burada yaşadığımız olumlu olumsuz her şeyden bahsediyoruz. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Kısaca söyleyelim Tarık. Buradaki kiralardan bahsedeceğiz. Kira artışlarından bahsedeceğiz. E, iş olanaklarından bahsedeceğiz. Ne kadar para kazanabileceğinizden bahsedeceğiz. Bize çokça sorulan e, böyle bir yerde ne kadar paraya geçinebiliriz? Yani kirada oturup ya da oturmayıp ne kadar paraya geçinebiliriz gibi konulardan bugün sizlere bahsedeceğiz.
Evet.
Evet, ilk olarak kiralardan başlayalım.
Türkiye'nin dört bir tarafında biliyorsunuz kiralar yükseldi. Aynı şekilde de burada da yükseldi.
Evet, maalesef.
Evet, o yüzden e, mesela biz beş yüz liraya oturuyoruz ama e, eski kiracı olduğumuz için beş yüz liraya oturuyoruz.
E, buradaki kira artışları da yine aynı şekilde, yani bin beş yüz liradan başlıyor. E, şöyle söyleyelim, müstakil evler inanın çok daha fazla yani. Yani şu an bizim çevremizde müstakil ev hiç yok. Ama ortalama işte iki bin, iki bin beş yüz, üç bin öyle fiyatlar isteniyor duyduğumuz diğer yerlerde de.
Ve evleri de görseniz evler berbat. Yani e, o kadar çok tadilata ihtiyacı var ki evin.
Aynen öyle.
E, yani bu eve iki bin iki bin beş yüz lira para istiyorlar. Yani kira istiyorlar. Çok yüksek. İstanbul'da bizim evimizin olduğu çevrede kiralar bin beş yüz liradan üç bin liraya çıktı arkadaşlar. İki katına yüzde yüz çıktı. Şu an oturan kiracılara hadi bin beş yüz liradan üç bin lira yapalım diyemiyorlar. E, çünkü kanunen bu mümkün değil. E, ne yapıyorlar? Kızım gelecek, oğlum gelecek diyerek o evden çıkmasını sağlıyorlar. Yeni kiracıya da iki katına yani üç bin lira kiraya veriyorlar. Buradan ev sahiplerine insafa davet ediyoruz. Genelde o evde oturan insanlar da zaten e, çok fazla maaş alan insanlar değil. Mesela biz kiracımıza zam yapmadık çünkü biliyoruz ki bütçesinin ne kadar e, sıkıntılı olduğunu. Yani bunu bile bile e, işte zam yapmak veya işte kardeşim gelecek, işte akrabam gelecek deyip de o arkadaşı evden bahanelerle çıkartıp işte oranı iki katına vermek çok da etik değil bence.
Türlü bahaneler sunmuyor.
Biz bunu doğru bulmuyoruz.
İnsanlar da biraz insaflı olması gerekiyor bu konularda. Çünkü ev taşımak gerçek anlamda kolay değil. Bugün İstanbul'da bir evden başka bir eve taşındığınız zaman en az on bin lira, daha da fazla sen değil mi? on iki bin lira, on üç bin lira bir kenarda e, kenarda paranız olması gerekiyor.
E tabii her şey arttı.
Bunu da normal asgari ücretle çalışan bir insan mümkün değil. O düzenini bozup da başka bir e, ev tutamaz. Biraz da insanların birbirine yardımcı olması gerekiyor. Ev sahiplerinin biraz insaflı olması gerekiyor. İnsafa davet ediyoruz.
Evet. <laughs> Biraz da empati yapmamız lazım ki
Evet. Herkesi kendinizin, kendinizi başkasının yerine koymanız gerekiyor yani.
evet, en azından durumu iyi olanlar, ev sahipleri biraz kiracılarına tolerans gösterirlerse çok iyi olur.
Evet.
Çünkü zaten büyük şehirde yaşamak oldukça zor.
Evet. Burada da aynı şekilde. Burada da çevremizde duyuyoruz. Mesela bin liraya oturuyor aile o evde. E, o aileden ama burada direkt söylüyorlar. Buraya gelen takipçilerimiz anlatıyorlar. İşte e, kiralarının bin liradan iki bin liraya yükseldiğini falan söylüyorlar. Yükselt, yükseltilmeye çalıştığını söylüyorlar. Kabul etmeyince de çıkabilirsin. E, biz başkasına iki bin beş yüz liraya veririz bu evi diye. Bu şekilde dert yananlar var yani buraya gelenlerden, takipçilerimizden. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin. Bize çok fazla soranlar oluyor. İşte burada iş durumları nasıl, maaşlar ne civarda diye çok fazla soruluyor. Ee, şöyle söyleyelim. Biz baştan da videolarımızda hep bahsediyorduk sizlere. Ee, burada çok fazla iş imkanı yok. Yani iş sahaları çok gelişmiş durumda değil. Maaşlar da genelde asgari ücretin altında tutulmaya çalışılıyor. Yani burada gidip başvuru yaptığınız bir yerde ne kadar e, tecrübeli olursanız olun, verdikleri sabit bir ücret var. Yani onların kendi kafalarında belirledikleri bir ücret var. Onu size sunuyorlar. İstediğiniz kadar donanımlı olun. Bu bir şey değiştirmiyor. Ve bu ücretler de genelde asgari ücretin altında. Hatta geçenlerde bir takipçimiz gelmişti. Tarık, istersen sen anlat. Yaşadığı bir olayı bizlere paylaştı.
Evet. Bayan donanımlı, çok donanımlı, e, üniversite bitirmiş. Çok fazla tecrübesi var muhasebe konusunda falan. Ortaca'da mesela e, bir iş yeriyle görüşmeye gitmiş. İşte iş yeri sahipleri şurada arazimiz var, burada evimiz var, şurada yazlığımız var falan. E, işte çok varlıklı insanırız falan e, diye e, tabii kendilerini bir övmüşler.
Önce kendini övüyor.
Sonra e, tabii bayan da şey bekliyor, hani yüksek bir maaş teklif edecekler falan.
Yani <laughs> bu variyetin içinde herhalde biz çalışanları da düşünüyorlardır diyerekten.
Hani durumları çok iyi, çok para kazanıyorlar. Tabii. Tabii tabii. <laughs> Ondan sonra çok iyi bir maaş beklerken e, iki bin lira demiş.
<laughs> Şaka gibi, evet.
Ve muhasebe için bu. iki bin lira.
iki bin lira, yani asgari ücretin çok altında bir fiyat veriyor. E, ve donanım ya da işte sizin eğitim durumunuz vesaire hiç fark etmiyor. Yani onların kafalarında belirledikleri bir fiyat var. Diğer sektörlerde de aynı şekilde. Yani gideyim işte ufak bir yerde çalışayım, hani evime yakın olsun diye düşünürseniz bu fiyatlar tabii ki daha az. bin beş yüz, bin yedi yüz gibi ücretler vermeye çalışıyorlar.
Evet. Çok düşük bir rakamlar.
E, o yüzden de yani burada bir memur değilseniz, atanmadıysanız ya da işte bir öğretmen değilseniz, görev yerinizi ya da değiştirebileceğiniz bir mesleğiniz yoksa e, ya da turizm yapmayacaksanız e, kazanacağınız paralar asgari ücretin çok altında.
Ya da ya da turizm.
Onu söyleyelim.
Yani turizmle alakalı bir iş yapacaksanız burada bir otelde falan çalışacaksanız maaşınız güzel olur, dolgun olur. E, aşçı olursunuz mesela. Otelde aşçılık yaparsınız. İyi para kazanırsınız. O orada e, gerçek anlamda hakkınızı verirler sizin ki veriyorlar şu an çevremizde görüyoruz, duyuyoruz. Turizmle alakalı iyi para kazanırsınız, onu söyleyelim.
Evet, burada kaç paraya geçinebiliriz? Yani özellikle rakam istiyorlar.
Diye soran da oluyor. Çok soran oluyor.
O yüzden biz hani ortalama şöyle kafamızda bir rakam belirledik. E, tabii ki herkesin standartları farklıdır.
Evet.
Yani lüks bir yaşam düşünmüyorsanız burada kirada otururum, işte belirli önemli giderlerimin harcamasını yaparım. Ortalama ne kadara geçinebilirim diye düşünüyorsanız ona da onu fiyat vermeden önce şunu da söyleyeyim. Burada mesela bizim yaptığımız gibi mevsiminde yiyebileceğiniz sebzelerinizi üretip mesela büyük şehirden farklı olarak bunu giderlerinizi burada kısabiliyorsunuz. Kendi yoğurdunuzu, işte peynirinizi yapabiliyorsunuz. Biz mesela bahçemizden zeytin toplamıştık. E, zeytin toplama videomuz vardı ve bunu biz e, çizerek kendi yiyeceğimiz zeytinimizi yapmıştık, kurmuştuk. Biz şu an mesela aylar geçmesine rağmen hala o zeytini tüketiyoruz.
Evet. Aynı zeytini yiyoruz. Evet, çok da güzel olmuş.
Evet, çok da güzel oldu. Hala o zeytini tüketiyoruz. Mesela aylardır biz burada zeytin almıyoruz. Yani burada kiraladığınız bir evin bahçesinde işte narenciye, meyve ağaçları ya da işte zeytin varsa zaten ev sahibi bunları kendisi toplayıp satsa dahi size ne kadar isterseniz tüketebilirsiniz, toplayabilirsiniz diye izin veriyor.
Tabii. Toplayabilirsiniz diyorlar.
Yani biz daha vermeyen bir ev sahibine denk gelmedik.
Evet.
Çevremizde duyduğumuz, mesela misafirlerimiz ya da takipçilerimizden de duyduğumuz aynı şekilde.
O yönden çok iyiler yani.
Evet, herkesin ev sahibi yani istediğinizi toplayın yiyin diyor.
Evet.
O yüzden mesela biz zeytinimizi ev sahibimizle birlikte onlardan öğrendik nasıl kuracağımızı. Ee, topladık, yaptık. İşte bir senedir, bir seneye yakın bir süredir de aylardır da tüketiyoruz. Hala daha da kaç kavanozum var mesela. O yüzden belli şeylerde burada bütçenizi kısıtlayabiliyorsunuz. İşte peynirinizi, yoğurdunuzu yapabiliyorsunuz. Sütünüzü mesela alıp e, bir aylık peynirinizi burada yapabilirsiniz. Hani kahvaltılıkta en çok harcanan E, giderlerden biri aslında, yani peynir, zeytin deyip geçme. Mesela peynirin kilosu kaç para olmuş?
Tabii tabii. yetmiş seksen lira peynirin kilosu.
Yani o yüzden hani e, burada mesela biz sütü dört lira, beş lira aldığınız kişiye göre de değişiyor.
Güzel bir peynir.
Ortalama dört lira, beş lira sütün litresi. Mesela burada alıp ben e, bir ay boyunca belki daha fazla tüketebileceğim salamura peynirlerimi yapabiliyorum.
Çok da güzel oluyor.
Evet, çok da güzel oluyor ve maliyeti çok da düşük oluyor.
Evet. Bazen keçi sütü alıyoruz. Keçi peyniri yapıyoruz. O da çok güzel oluyor.
Evet.
Ben çok seviyorum keçi peynirini.
Evet, Tarık keçiyi çok seviyor. Mesela keçi, keçi sütünü, onun peynirini de yapabiliyoruz. Köye göç eden herkesin de hayalleri arasında tabii ki tavuk beslemek, günlük taze yumurtasını almak var. Mesela yumurta masrafınızı da e, o şekilde karşılayabilirsiniz.
Evet.
Yani tavuklarınızdan alarak karşılayabilirsiniz. Çünkü tavuklar ne atsanız yiyor. Yani evde yemek yaptığınızda çıkan bütün e, o sebzeleri, meyvelerin fazlalarını, ondan sonra salatanız mı arttı, işte yemeğiniz mi arttı, her şeyi yiyorlar. O yüzden de e, tavuklardan mesela yumurta masrafınızı da hem taze, doğal, organik bir şekilde karşılayabilirsiniz. Buna da yani bu da bütçeye bir katkı. O yüzden burada hani masraflarınız daha az oluyor büyük şehire göre. Şöyle söyleyelim, yani bin beş yüz liralık bir evde oturduğunuzu düşünürsek burada belli standartlarda ortalama beş bin lira gibi. Yanlış düşünüyorsam söyle, yani ben öyle düşünüyorum.
beş bin lira tabii, beş bin lira en az.
Yani ortalama beş bin liraya rahatlıkla geçinebilirsiniz.
Gider yani.
Yani tabii ki herkesin belli bir standardı vardır. Hani ben bu parayı orada da geçinemem diye düşünebilir.
Ya evet.
E, tabii herkesin kendine kalmış bir şey ama burada yaşamanız için
beş evet. beş bin liraya rahat rahat geçinebilirsiniz arkadaşlar. Evet.
yani ortalama beş bin liraya geçinebilirsiniz.
Yani iki bin beş yüz iki bin beş yüz emekli maaştan maaşı alan iki kişi, iki emekli burada çok rahat geçinebilir.
Yani bizim ortalama belirlediğimiz rakam bu. Tabii ki onun altına da geçinebilecek olanlar vardır mutlaka. Hani biz çok da düşük bir fiyat söylemek istemedik.
Evet.
Hani beklenti çok aşağıda tutmak da istemedik. O yüzden ortalama diyelim biz.
Evet. Evet, bize şu an çok soran arkadaş oluyor. Kiralık ev var mı, satılık arazi var mı falan diye. E, çevremizde yok arkadaşlar. Yani kiralık ev, özellikle müstakil ev, e, buralarda mümkün değil bulmak. Çok zor. Biz on beş senedir İstanbul'dan bir köy hayalimiz vardı bizim. İstanbul'dan köye göç hayalimiz. E, diyorduk işte bir arazi alırız, ev yaparız falan diye. Geldik burada ki mümkün değil yani. E, buradakiler anlatıyorlar zamanında on bin liraya, on beş bin liraya dönümü olan arazileri bile satamıyorlarmış burada. Çünkü talep yokmuş, alan yokmuş, ilgi yokmuş. Çok eski zamanda olan bir şey değil. Yani bu altı yedi sene önce falan yani bu fiyatlardaymış. Şimdi tabii ki o paralara e, bırakın bulmayı, şu an imarlı arazilerin dönümü bir milyon lira burada.
Yani maalesef öyle.
Maalesef o kadar çok yükselmiş ki tabii talep arz meselesi.
İleriye evet.
Sen genelde hep yurt dışından e, gelip arazi satın alıyorlar burada. O yüzden e, biraz da o yüzden fiyatlar yüksek oluyor. Mesela bizim şu yukarıda yeni yapılan bir evler var. Villa tarzı evler yapıyorlar yukarılarda. Onlar da İngilizlermiş. Yani İngiliz kökenli. E, turistler burada gelmişler, arazi almışlar, ev yapıyorlar. E, tabii yurt dışında yaşayan bir insana buradaki e, arazi fiyatları çok yüksek gelmiyor Türk parasına çevirdiğiniz zaman.
Yani.
Ama Türkiye'de çalışıp da e, ben emekli olurum. Emekli olduktan sonra emekli ikramiyemle bir arazi alır, e, işte biriktirdiğim parayla da bir ev yaparım diye hayal kuran insanlar vardı. Şimdi artık onlar da hayalde kaldı. Tabii buraya gelen takipçilerimizin arasında emekli olanlar da var. Bu emekli olanların işte hep hayaliymiş buraya gelip bir arazi alıp köy evi yapmak. E, tabii e, onların söylediği artık hayal olarak kalmış. Onlar da artık bir kiralık ev hani buluruz, otururuz, köy hayatını yaşarız falan diye düşünüyorlar. Yalnız zaten şunu bilin ki biz bunu daha önce de çok söyledik. Her zaman söylüyoruz. Ev almadan önce, arazi almadan önce bir çevreyi bir tanımanız gerekiyor. Ee, bakın hani size uygun mu o çevre? İnsanlarla anlaşabilecek misiniz? Bu çok önemli. İlk önce bir kirada oturun, sonra ev alın. Bunu mutlaka yapın yani.
Çünkü yaşamak istediğin çevre çok önemli. Sen artık ömrünün geri kalanını orada geçireceksin ve çevredeki insanlar artık senin sürekli komşuların olacak. O yüzden e, bir yerde kirada oturup orayı tanımak ya da almak istediğin yeri orada oturarak tanımak çok daha kolay olur.
Evet. Evet. Mesela şöyle düşünsene. Ee, bir arazi alıyorsun, ev yapıyorsun. Etrafındaki komşularla anlaşamıyorsun. Yani e, ikide bir tabii var, çok var, aşırı var, fazla var.
E, öyle de gördük ya. Var.
Evini, arazisini ucuza satıp kaçanlar var.
Aynen.
Yani çevremize bunlarla da karşılaştık biz.
Maalesef çok yani içler acısı.
Evet, evet,
Bütün düşünsene öyle bir hayal kuruyorsun ve yaşadığın kabusa dönüşüyor resmen.
evet,
Evet, bu kiralık evi ararken e, kolaylık olsun diye her zaman söylüyoruz size. E, köylere sorun, işte muhtarlara sorun diye. Biz bir önceki videomuzda muhtarımızla sohbet ettiğimizde de yine aynı şeye vardık.
evet.
Yani köyde mesela kiralık ev mi boşalacak, işte o kişi gidecek mesela, muhtarın haberi oluyor. Ve daha sonra mesela biri arsasını mı satacak, tarlasını mı satacak, ondan sonra evini mi satacak, her şeyden muhtarın haberi oluyor. Yani bir yer almak istiyorsanız ya da işte bir süre orada kirada oturmak istiyorsanız önce işte o köyü seçip sonra oranın muhtarıyla birebir gidip tanışıp işte fikir alışverişi yapmanız çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, mesela muhtarım bize söyledi. O gün gittik sorduk, üç tane kiralık ev var dedi.
Evet. Bir önceki videomuzda.
İnsanlar insanlar kiralık ev bulamazken sağda solda e, bizim tek gittiğimiz köyde sorduk. üç tane kiralık ev çıktı mesela. Muhtarım üç tane kiralık ev vardı.
Evet, yine soranlar var. E, muhtarın telefon numarası için Instagram özelden yazarsanız Size evet numaraları numarasını veriyoruz irtibata geçmeniz için.
Veriyoruz telefonu. O evler de tutulmuştur zaten kesin.
Muhtemelen tutulmuştur zaten.
Bazı arkadaşlarımız da yorumlarda soruyorlar YouTube'la alakalı, işte çalışmamızla, YouTube kazancımızla alakalı şeyleri soruyorlar, cevaplıyoruz. Bazı art niyetli insanlar da sahte hesaplarla gelip yazıyorlar işte. Bizi küçük düşürmeye çalışıyorlar. Yattığınız yerden para kazanıyorsunuz. O ne ala falan diye. Aslında bu iş göründüğü kadar kolay değil. Gerçekten çok büyük bir emek var bu işte. Hem gidiyoruz, çekim yapıyoruz. Sonra çekim yaptıktan sonra geliyoruz. Evet, biz sabahlara kadar edit yapıyoruz. Videoyu düzenliyoruz. Esen'le birlikte işte videoya, videoya bakıyoruz. Şurası olmamış, işte şöyle yapalım, burası olmamış, böyle yapalım diye e, karar veriyoruz. Yani gerçek anlamda sabahlara kadar bizi uğraştıran bir iş. E tabi biz yaptığımız işi de severek yapıyoruz. Hoşumuza gidiyor. Bunu da çok beğenen arkadaşlarımız oluyor aramızda.
Evet.
E, yorumlarda belirtiyorlar. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bu yaptığımız işin en güzel tarafı da sizden gelen yorumlar arkadaşlar. Çok hoşumuza gidiyor. Güzel yorumlar yazıyorsunuz.
Yorulmayı ve uykusuzluğu unutturuyor o yorumları okurken.
Evet.
Bizi mutlu ediyor gerçekten.
Evet. Mesela like da atın arkadaşlar demediğim zaman hemen belirtiyorlar ya, niye demediniz?
Hemen evet.
İşte bekledik bekledik videonun sonu, özellikle bekleyenler var. <laughs> Bu hareketi görmek için. Ee, sağ olun, var olun. Gerçek anlamda sizleri çok seviyoruz. Ee, iyi ki varsınız yani.
Evet, iyi ki varsınız. Yani yazdığınız yorumlar inanın bizim moral kaynağımız. Burada hani bu işi bu kadar iyi yapmaya çalışmamızın, daha da devam ettirmemizin sebebi de sizin tarafınızdan o hissettiğimiz sevgi.
Evet.
E, o yüzden de elimizden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyoruz ve bunu devam ettirmeye çalışıyoruz.
Mesela e, takipçilerimizden işte diyorlar Esen Hanım sizi çok seviyoruz dedikleri zaman <laughs> Esen'in o e, yorumu okurken o yorumu okurken yüz ifadesini görmenizi isterim.
Hmm. Ben yorumu okurken <laughs> evet, anlıyor hemen. <laughs>
<laughs> Yani e, çok hoşuna gidiyor.
Evet, yani o şey oluyor böyle birebir sanki e, aranda bir bağ oluşuyor. Özellikle sürekli yazan isimler var mesela, sürekli yorum yazan isimler var.
Evet.
E, onları sanki böyle kafamda her birinin bir karakteri var.
Evet.
Onların yazdığı yorumları inanın hani okuyup unuttuğumuzu sanıyorsunuz ama öyle olmuyor. E, hepinizin ayrı ayrı yeri var gerçekten. Hani o yorumları okudukça da sanki onunla sohbet ediyormuşum gibi geliyor.
Evet.
Hani sanki benim yüzüme söylüyormuş. Bu an böyle yüzümde bir tebessüm oluşuyor.
Evet.
Yani çok içten ve güzel yorumlarınız, gerçekten çok teşekkür ederiz.
Şimdi evet.
Onu hissedebiliyoruz.
Evet.
İkimiz de hissediyoruz yani.
Evet, mesela diyorlar ki işte bütün yorumları cevaplıyorsunuz. Evet, biz bunu severek yapıyoruz.
Evet.
Gerçek anlamda <laughs> severek yapıyoruz. Ee, yani karşılıklı bir iletişim kuruyoruz sizle aslında. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Mesela bir videomuzda dört bine yakın yorum var bir videomuzda. Biz hepsini tek tek cevapladık. Ee, bunu görenler de işte bu kadar yorumu nasıl cevapladınız? Ee, hiç üşenmediniz mi? Kalp atın geçin.
E, diyorlar genelde. E, biz de e, şunu söylüyoruz, hoşumuza gidiyor yani insanlarla iletişim kurmak. Mesela bize yorum yazanlardan e, bir kişi yorum yazmadığı zaman direkt ben görüyorum. Diyorum ki ya bakıyorum e, Kamil Topak abi yorum yazmamış.
<laughs> Evet, hemen fark ediliyor.
Evet mesela yani.
<laughs>
E, kendisini de tanımıyorum. Sadece <laughs> yorumlardan tanıyorum.
Evet, bizi değerli yorumlarıyla destekleyen, her zaman yanımızda olan sizlere çok teşekkür ederiz. Bütün takipçilerimizi çok seviyoruz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hala abone olmayanlar varsa bir bakın, abone olmuş musunuz, olmamış mısınız?
Evet ben görüyorum oradan. Bak hep izleyip izleyip kaçıyorsunuz. Abone olun. Abone butonu var ya. Ona tıklıyorsunuz, o ücretsiz. Abone oluyorsunuz. Bir de onun yanında zil işareti var arkadaşlar. Ona da basıp bütün neydi? Heh.
Tümünü, tüm bildirim.
Tüm bildirimleri seçerseniz bizim videomuz yayınlar yayınlamaz sizin ekranınıza düşer. Hemen izlemiş olursunuz. Ne olur? Etkileşim olur. YouTube bu tür şeyleri çok seviyor.
Evet, o bildirimden gelen tıklanma YouTube için çok önemli.
Evet, çok önemli. Çok önemli.
O kanalın ilerlemesi için çok önemli.
Evet. O yüzden o bildirimleri muhakkak açın arkadaşlar. Hani e, o zaman bize çok büyük destek vermiş olursunuz.
Evet. Evet, Instagram'dan da arkadaşımız olmak isterseniz, bizi oradan da takip etmek isterseniz yine Instagram adresimiz de aynı Ah Köyüm Ah olarak Instagram'dan yazıp bulabilirsiniz.
Evet.
Bizi oradan takip edebilirsiniz.
Evet.
Biz böyle konuştukça sizinle sohbet ediyormuşuz gibi bitiresimiz gelmiyor bugün.
Evet. Bir türlü bitiremedik.
Evet. Evet, kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Like da atın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.